Merhaba, videoya hoş geldin. Ben Hürtacir. Bu videoda Cities Skylines'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde şehrin tam dibinde bir hortum çıktı. İlk otobüs hattımızı devreye soktuk ve otobüs hattına inanılmaz bir talep geldi. Eğitimde dünya markası olma yolunda sağlam bir adım attık. Yetmedi, bir de üzerine öğrenciler için spor tesisi açtık. Eğer ilk defa izliyorsan serinin bir önceki bölümlerine bakmanı sana tavsiye ederim. Hemen kartlar kısmına oynatma listesine ekledim. Göz atabilirsin. Çok uzatmak istemiyorum. Kısa keseceğim. Videoyu beğenirsen beğenmeyi, abone olmayı, öneri veya eleştirin varsa da yorum atmayı unutma. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Merhabalar, hoş geldiniz. Yok pardon, yayın dışı oynama oynuyorum. Son videonun yarı kısmı falan da daha tam editlemedim aslında, yani kayıt diyorum ya, yayın dışı. Ama en son buraya biz bir incineration plant inşa ettik. 1 milyon lira biriktirdik. Çok uzun süre biriktirdim. Hatta galiba 1,5 saat, yok abartmayayım ya. 1,5 saat değil herhalde. Zaten kaydı var, görürüm de. Bir saatten uzun bir süre böyle 3x'te AFK bırakarak para biriktirdim. Ara ara müdahale ettiğim kısımlar oldu. Müdahale ettiğim kısımları videoya koyarım. Ama boş kaldığım kısımları sanmıyorum koyacağım ya. Boş boşuna yani ya hızlandırarak koysam da bir anlamı yok ki. 40 dakikalık mesela diyelim ki genelde 40-45 dakika oynuyorum. Yayında değilsem oynuyorum. Video kaydını kapatıyorum. Biraz mola veriyorum. Devam ediyorum gibisinden. Şimdi ben 40 dakikayı 10x hızında koysam videoya 4 dakika kalabalık yapacak. Ben 10x hızında koyduğumda zaten bir anlamı yok. Yani sadece burada değişen şey nüfus biraz değişecek. Biraz para değişecek. Zaten mevsim değişiyor. Zaman değişiyor. Yani çok bir anlamı yok ya. Koymam sanmıyorum. Ama bizim inanılmaz bir trafik problemimiz var. Ya buradan ziyade videoda vardı. Burası mıydı ya? Hani ya buralar acayip kilit ya. Arabalar kıpırdamıyor bile, galiba kaza var diye. Yani buralara ne yapacağız bilmiyorum ben. Burada bir yangınımız vardı. Biraz açıp şehir rahatlatmam, ferahlatmam lazım belli de. Şimdi ne yapacağım ben de bilmiyorum aslında. Kafamdaki plan şu. Ben yine muhtemelen biraz AFK bırakacağım, boşa bırakacağım. <laughs> Geçecek zaman. Çünkü şu çöplerin biraz boşalmasını istiyorum. Şunlar boşalsın, bunları satayım. Şehri biraz buradan yukarı biraz açmak istiyorum. Ferahlatmak istiyorum. Çok trafikler acayip kilit oluyor. Otoban girişini de biraz şey yapsam güzel olur ya. Şuradan da bir şehre giriş yapsam. Şuradan işte buraya, bu taraflara bir şehri genişletsem biraz. Buraları boşluklar bıraksam. Buradan girişi açsam. Şuradan da yolu iyice düzeltip şu köprülere ulaşımı rahatlatırsam en azından ya buralara yeni endüstri taleplerin olmamasının sebebi zannımca mı oluyor? Neyse işte bence yani farklı bir kelime kullanacağım diye <laughs> uğraşmayayım. Bence buraya ulaşımların çok kolay olmamasından kaynaklanıyor.
Buraya ulaşımı rahatlatırsam, ulaşımı kolaylaştırırsam endüstri taleplerinin artacağını düşünüyorum. Aynı zamanda şehri biraz bölüp rahatlatırsam ulaşım da eklerim diye düşünüyorum. Şu anda ben bu ulaşımları zaten açtım ama hiçbirini tabii daha koymadım. En ucuzları olarak otobüsle başlayacağım. Önce otobüs koyacağız. Sonra tren koyarız. Gelirim hani şehrin işte bir ucundan endüstri kısmına bir otobüs hattı çekerim. İki durak bile olsa yani en azından şu bölgelere, buralara bir yerlere bir otobüs girişi olursa ulaşım belki rahatlar. En azından endüstri talebimiz artar. Çünkü endüstrimiz yok yani şu an hiçbir talep yok. Sadece ev talebi var. Evleri de nereye koyacağımı bilmiyorum zaten. Her yer artık yani ev oldu. Trafik var. Trafik kilitli. Öyle benim şu anda yapacağım şey şu. Kayıt açık kalır. Ben mikrofonu kaparım. Şu boşalana kadar hem biraz paramız artar. Boşalana kadar ben yokum. Yani siz muhtemelen bir saniye sonra falan göreceksiniz herhalde. Neyse.
The community.
Biraz fazla yakınımıza bir hortum çıktı.
We'll be back after this.
Vallahi umarım Allah bizi yiyecek sandım bir an.
This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Kıyıdan döndü diyelim. <laughs> Ben gerçekten olmayan paramızla şehri yeniden inşa etmek zorunda kalacağım diye çok korktum.
Good to know, Jim. Seems like everybody's in a hurry to get somewhere going down.
Bu arada bari güncellemi biraz belirteyim.
And if you can, plan your trip outside the rush.
Bunun boşluğu 948, 47 artık bu kadar bir şey kaldı.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than have to start thinking about everything all the time.
Bu da 1800'lerde.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Bakalım bitiyor işte ufak ufak. Bitecekler umarım yani. Dur bakayım bu neyi nereye götürüyor? Boşaltma emri vermiştim de o yüzden. Yakmaya getiriyor. Güzel güzel güzel. Şu şehrin gerçekten külfetinden kurtulalım ya. Şunun maliyeti bana 231 bin. Bunun maliyeti bana 62 bin. Şunun maliyeti bana 62 bin. Zaten topluyorsun. Ay bir hapşuru gibi oldum. 124 bin. Yani ben şu ikisine 124 bin vereceğime hani hemen hemen bir 100 bin daha fazla veririm. Kafamda çöp derdi kalmaz yani. Bunun temizleme hızı çok yüksek zaten. Şehrin şu anki haliyle çöp derdimiz olmaz. Boş boşuna para derdim. Kafam yorulmaz. Yerimiz çok yer kaplıyor zaten. Yer derdimiz kalmaz. Yani küçücük alan, şu minicik alan, bir de bunların, bir de bu ayıların kapladığı alana bak yani. Bu nedir yani? Sonunda o gün geldi. Şu şehrin sırtındaki kamburdan. Yani şehrin iki tane kamburu var zaten. Biri bu. Biri de bu. Bundan henüz kurtulamadık ama. Yani şehrin ilk kamburundan kurtuluyoruz bak. Artık hoşça kal. Asla özlemeyeceğim seni. Hadi. Ve bitti.
Sonunda bitti. Şehrin en büyük kamburu bence buydu. Çünkü şehrin dibindeydi. Şimdi gel gelelim ne yapacağız? Kalmıyor gerçi de. Ben şu boruyu gene döşeyeyim ya. Sen buralarda kal. Şimdiki hedefim. Bir de iyi de para birikti bu arada. Güzel. Şurayı bir düzledik. Şurayı bir açtık. Ne kadar mantıklı olur bilemedim ama. Şehre girerken bir trafik tek şerit bile olsa şehre girmelik yol yapsam çok mu mantıksız? Öyle bir şey yaptım ama çok mantıksız oldu acaba ya. Deneysel. Batıracak mıyız, çıkaracak mıyız?
That
İçindeki trafiği de düzenle.
Citizens are advised to vacate any
Daha geniş yollar mı yapayım?
the hottest, hippest sounds in town, folks.
Burası 6 şerit. 8 şerit yol yapsam ama iç taraflara yapamam ki.
Hot big. It's really quite fresh.
Şey diyorum, ne kadar mantıklı olur.
Right and there with hello, Johnny, if you're listening.
Zaten böyle kafama göre olmuyor.
Jumped down on you from that oak and broke your collarbone.
İç alanları şey mi yapsaydım acaba? Böyle iç ana yolları 8 şerit yapsaydım.
Sure.
President, somewhere in the city.
Mesela burada çok trafik oluyor. Burada niye bu kadar trafik oluyor? Çünkü bu tarafa geçmek istiyor insan.
Road maintenance. You might want to wait
Mesela gelecek araba derdi olmaz. Zaman burası sadece gitmek için kullanırlardı.
And you already know about it.
Bunların şeritlerini tek şeride indirsem.
No use reminding. Delays and
Tek yön yani daha doğrusu.
to get somewhere fast.
Mantıklı olur mu? Dur bakalım deneyelim.
And if you can, plan your trip outside the rush.
Sadece bu yukarı yöne gidiş için ayarlasak.
Oh, I don't.
Bu sayede buradan gelecek bir araç olmayacağı için yolu tıkamayacak.
I'd rather wait an hour in traffic than have to start thinking about
Buraya gitmek istedikleri zaman burada insanlar yolu tıkıyor. Çünkü millet buradan dönerek gidiyor. Peki burada da ben sola dönmeyi yasaklasam. Desem ki kardeşim burada sola dönemezsiniz. Nereden anlayacağım ki ben sola dönmenin yasak olan? Bir görsel bir şey versen. Görsel hiçbir şey vermiyor. Yaradı mı? Emin olamadım. Yaradı mı acaba? Yo, yaramamış. Bak gidiyor hala. Ya buraya sanki tek yön yaptığım için sanki işe yaradı gibi bir düşündüm ama öyle bir hissettim de. Belki de bana öyle geliyordur. Bilemedim yani. Çünkü arabalar çok trafik olduğunda siliniyor ya bir noktada zaten. Öyle de olabilir yani. Acaba çevre yolu fikir kötü müydü ya? Onu da bir düşünüyorum aslında. Çevre yolu yerine ışıklar mı olsaydı acaba? Yanlış mı yaptık acaba? Işıklar yapsaydım da ama bu sefer çok mu kuyruk oluşurdu? Oha, burası öküz gibi tıkanmış. Burası bayağı tıkanmış. Çünkü o şehre girmek isteyen herkes buraya geliyor şimdi. O zaman benim buraya yapabileceğim iki şey var. Bir, yolu kaldırmak. İki, şerit arttırmak. Diyeceğim, yo yo yo, akıyor akıyor akıyor. Çalışıyorsa dokunmamaya karar verdim ya. Çalışıyor madem dokunmayayım. Pek bir sıkıntı yok gibi geldi bana ya. Yanlış alarm mı acaba? Bana mı öyle geliyor bilemedim de.
Sanki şehir bir okey gibi. O zaman biz şey yapalım ya. Bir ulaşıma, bir yollara biraz daha trafik katalım. Madem yol akıyor. Yok tren o kadar da değil canım. Tren yapacak kadar da <laughs> şey değiliz canım. O kadar da değil. Buralar tam sanayi tipi oldu ya. Neyse buralara bir yapalım bir şeyler de. Buraları düzenlemek lazım uzun vadede yani.
East, emergency broadcast to all citizens are being engulfed by flames.
Şimdi otobüs durağı aktif edeceğim.
The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe.
Ne bu? Ekstra garaja gerek yok. Elektriğe hiç gerek yok. Benzin harcayabilirler.
Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
Şimdi gider olarak ben transportları azaltacağım.
Radar readings indicate a tornado is approaching the city and will be visible soon.
Çok üzerine düşmemize gerek yok. Çıtırdan başlasın. Talep yüksek olursa arttırırız.
Citizens should seek immediate cover.
Şimdi durağa ihtiyacım var. Durak bunun... Tamam, şöyle yapalım o zaman. Şimdi trafik sağdan akacak ya, ona da bakmak lazım. Şimdi sanayide kaç durak olsun? Sanayinin bir tanesi şurada olsun mesela. Şimdi otobüs muhtemelen buradan gelecek. Buradan geldi mi direkt şurada sağda dursun. Tam çöpün dibine, oraya genişleriz. Burada bir tane dursun. Buradan ilerlesin, ilerlesin, ilerlesin. Buradan dönsün. Gelsin buraya. Şurada dursun. İki durak. Buradan devam etsin. Köşelerden. Gelsin. Şurada bir de dursun. Ondan sonra dönsün. Köprüden çıksın. Güzel. Şimdi sanayi yolunu planladık. Sanayi yolunun haricinde bizim otobüs gelecek. Nereye gidecek? Bizim otobüs buradan çıkacak. Tek yön muhtemelen buradan geçer. Buradan geçip geldiğinde ilk önce bir burada dursun. Bir durak burada dursun. Buradan devam edip çevre yolundan buradan şuraya sapsın. Burada rezidanslar falan da var. Büyük evler. Buraya bir gelsin. Buradan devam etsin. Şu araya. Şu araya uğrasın. Ondan sonra buradan bassın gitsin. Ama tabii şimdi sorulacak ki otobüs buradan, dur, duraklar nerede? Otobüs şimdi buraya kadar geldi. Buradan ne yapacak? Buradan dönüp böyle mi gidecek? Hayır. Otobüse böyle bir şey yapmayacağım. Otobüsü buranın trafiğine sokmayacağım. Zaten burada trafik var deli gibi. Otobüs için ben buradan hat çıkar, yol çıkartacağım. Sadece otobüse özel. Ama böyle bağlayamazsın tabii. Kalmış ya. Buranın yüksekliğini de ayarlamak lazım sonra. Biraz eğim, eğim, eğim verelim şöyle. Yetişmedi ya. Dur. Tamam, şu otobanı bir düzenledim. Karşıya geçelim bakalım şöyle. Şöyle bağlayacağım. Şehrin çok içine girmeden. Sadece 3 durakmış. 3 durak yeter herhalde ya şu an. Yani buradan dönse şuraya mı getirsek? Şuraya da bir durak alıp buradan toplayıp mı git? Otobüs durağını iptal edelim. Oyun devam edebilir artık. Otobüs durağını iptal ettik. O zaman şöyle olsun.
Buradan geldin, döndün döndün buraya geldin ya. Buradan sen gel. Aynen burada bir topla. Ondan sonra buradan gel. Buradan al, öyle git. Başlıyoruz bakalım hattı çizmeye. Buraya geldi.
And all night your up.
Şimdi seni ben buraya getirsem hangi yoldan geleceksin?
If you're in it, you already know about it. No delays and drive safe.
Bir dakika, hangi yoldan geliyorsun sen? Heh, tamam güzel.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident in the city.
Otobüs yolundan geldin. Çok güzel. Buraya geldin. Buraya geldin.
Road maintenance services. Traffic flow should return to normal.
Buradan buraya geldin.
You might want to wait a little while until everything clears.
En sonunda buradan şöyle yaptık sana.
Know about it. No use reminding.
Ha. Oradan geçmiyorum diyorsun. Tamam geçme, sıkıntı değil. Yine buradan gidersin. Çok trafiğe girmemiş oluyorsun. Güzel.
Some spotters have reported a tornadoes are expected.
Torna tamam. Torna uzakta başlamış. O zaman şöyle bir ilk otobüsümüze bir...
All citizens are advised to seek shelter at this time.
Dur. Hattımızın ismi ne olsun? Şehirden sanayiye ya. SS mi olsun? Şehirden sanayiye. Birinci şehirden sanayiye diyeceğim. Şehrin ismini bilemedim şu an. Birinci Ş çalışıyor mu? Birinci BŞ. Çok, çok saçma bir şey oldu da. <laughs> Sonra ayarlarız. Rengin güzel ya. Rengini beğendim senin. Bir dakika, sanayiden mi başladınız siz ya? Nasıl ya? Çok problem değil ama galiba ilk durak olarak sanayiden başladılar ama problem değil. Rota aşağı yukarı belli zaten. Aa bak bu esnada sen bekle. Bu esnada burası da bitmiş artık, boşalmış. Bir ferahlasın ya şehir. Ah, köprüden rahat geçiyoruz. Güzel. Tamam. Bakalım bir inceleyelim. İçi boş mu? Bomboş. Kimse yok içinde. En öndeki o da boş. Ama bir kaza olmuş. <laughs> Roller coaster gibi yoldan geçiyor. Güzel. Bu yolu değiştirmem lazım ya. Burada çok yavaşlıyor yani. Oha oha, bunların hepsi oraya nasıl açtım bilmiyorum. Bu kadar insan otobüs mü bekliyordu? Oha oha. Gerçekten izdiham. Yok artık, izdiham olmuş. 80 kişilik kapasitesi var. 81 kişi binmiş. O kadar dolmuş. <laughs> Altıda pet koymuşlar. Yok artık. Buralar bile dolu. Otobüs full çekiyor. Tamam, arkada geliyor gene, boş bir tane gelen varmış. Resmen izdiham. Şuraya bak. Bütün otobüsler doldu ya. Şaka gibi. Full. Hiç azalmıyor. Bilseydim daha önce açardım ya ben bu hat. Buradan otobüs yoluna girdi. Çok güzel. Bunu yapmam çok iyi oldu bence. Trafiğe hiç girmeyecek bu en azından. Ben mikrofona vurdum. Umarım ses patlama bir şey olmamıştır. Buradan da sanayiye gidiyor. Güzel. Rotayı incelemiş oldum. Size de muhtemelen koyarım ya. Baştan sona değil de böyle parça parça bir yerlere koyarım herhalde. Commercial talepleri de artacak. Connected'a ihtiyacım var mı ki? Ben biraz mola vereceğim şimdi. Siz hiç devam edeceksiniz direkt zaten. Oha! Ne oldu lan böyle? 671 yangına çıkmış şehirde. Bayağı oldu ama. Oha, Oo, yanıyoruz yanıyoruz. Çabuk söndürün, çabuk çabuk çabuk. Ulan keşke onu da yapsalarmış lan. Çok. Aa, bu kadar. Lan oğlum lan. Keşke birileri inip girseydi böyle içeri. Bir hoş olurmuş ama. Ya çünkü baksana burada ada yani köpekler bile var. Hayvan detaylarına kadar eklemiş. Neyse ben başka bir zaman kocaman bir alan elde. Kocaman bir alan elde. Geçişler sağlanıyor. Daha rahat. İnsan var ama bu bomba tabii çözümlerinden biri muhtemelen ver. Bizim galiba biraz öyle bir hissettim ya. Galiba bizim bir eğitime 3500 tane öğrenci var. İlkokula ulaşım için de otobüs durakları. Herkesin orada okuması daha az yer kaplar. Sadece buradan girilebilir. O yüzden dedim sadece bu yönden hani okula çıkıp yollarına devam etsin. Aha, küçük şehir olduk. Yanıyor, kuduruyorlar. Ne elde ettik? Benzinli araçların benzin ne yapmamız lazım o zaman? Sahillerimizi özelleştirsek.
Destroyed. For
Otellere peşkeş.
Stores
Vallahi yapılabiliyorsa biraz para harcayıp <laughs> düzenleme yapmaya çalıştım.
balance. Economy is booming.
Buraya küçük de bir oyun alanı yaptık. Gelsinler burada enerjilerini atsınlar. Tatravalli, şu dönen şeyler, salıncaklar, barfix yerleri falan derken şurada çift kale maç. 9 kişi de buraya atsak 4-4 oynarlar. Biri de hakem olur. 4-4. 4 tane bankımız var. Her banka 2 öğrenci otursa zeki çalışkan öğrencilerimiz kitap okuyor. Bu ne? Okula yakın öğrenciye uygun kirası 80 bin liralık o ev mi bu? Öğrenciye gider. Yani kum havuzu. Şu evcilikte tabii biraz böyle park alanı. Oha, futbol. Ya ben şeyde bir ara şey görmüştüm ama bu engelleme yollarından böyle ağaç koyarsan gürültü. Aa, millet okula geliyor. Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk. Vay vay. Ulan bunlar nasıl ilkokul öğrencisi ya? Vay be. Tayfa ya. Tayfa tayfa. Vay be. Heyt be. Öğrencilere bak be. Vergi verenleri, gelecekte vergi verecek o çocuklar öğretmenleriyle kaynaşıyorlar şu anda. Vay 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 vay. Bir de yürüyerek geliyorlar ha. Ulan var ya. Aa, oyunlarda oynuyorlar. Oyun alanında falan dolduruyorlar. Güzel, çok çok. Vay, taksiyle geliyorsun. Evet, maalesef yol bakımı eski haline geri getiriyorum. Evet çocuklar, arabaları hemen çıkartın. Aha dur, sarı çıkıyor. Sarı. Geldik okula. Vay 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 vay, dolduk. 27 kişi. Aa, aza kadar dolmadı. Şehir bir fena değil ha. Güzel gözüküyor böyle bir yer al. Vatandaş gözüyle baktığımda bir şey. Oha, bu ne lan? Oğlum siz dalga mı? Oha oğlum bu ne? Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ulan ben sizle otobüs... Ulan bunların hepsi aynı hatta mı? Hatta o zaman benim daha fazla otobüs eklemem lazım. Çıkmasında fayda var ya. Binanız o kadar sağlanmış. Doğru cümle kuramamış olabilirim ama aslında iyi çok hayra alamet değil. Talep var. Ya okula çok talep var ya da o bölgelerde insanlar bir yandan hemen buranın karşısına mı yapsam olur yani.
Onto our main feature store.
O hatta 4 araç kurtarmaz yani 7 araç bile kurtarmaz. İşleteceğim bölgelerde. Aa, bizim hapishane tekli evleri biraz yıkıp yerine benim bu alana olan genişlemem bana 40 bin lira aylık maliyet verecek. Ben buraya bir high speed'imize 5G getirebiliriz. Ama neyse, çıkartamıyorsam da en azından sizi ben 5 şeride çıkardım. Sadece buraya kadar 5 şeritle <laughs> gelebiliyor musunuz? Neyse, buraya kadar 5 şeritle gelmiş oldum. Zaten muhtemelen çoğunuz buradan direkt şehrin içine girmek istiyor. Ben bunun ayarını yapacağım zaten. Bir de buralara roundabout tuttum ya. Tamircilerimiz var. Bu bölgede bu ara yolları tamamen bağlama. Ekle dediğim zaman direkt ortaya böyle gidiş. Aynı zamanda fire station. İşte o kaza yapmalarına sebebiyet verecek o yolu yaptım. <laughs> Roller ışıkları da kaldırdık mı? O mis. Ben buraya acil hastane koymam gerekecek. Hastaneyi de özelleştirirsek gerçekten paraya para demeyiz yani. <laughs> Aha dur, bu araç buradan geçecek. Güzel bir virajı alıyorsun. <laughs> Araba sallanıyor. Bir de burada ani virajı koyuyorsun. Yardırıyorsun yokuş aşağı. Görüldüğü üzere de zaten yeni kısmına, yeni mahallesine de yerleşkeler. Liseyi acaba bu araya mı koysak? Ulan var ya, çok da şu bölgeyi biraz ağaçlandırırsın. Belki öğrencilere okul artık yani devamı var. İlkokulun bir de extension wing atar. Ama çocuklara bir futbol... Oha oğlum, bu ne lan, yapamazmış. Ulan yaptım bir çılgınlık be. Ulan para harcadık, para para bak bak. İlkokulun biraz arkasına koymak istedim. Ama bak bak, görüyor musun, çocuklara futbol sahası yaptım be. Spor alanı, şuraya bak. İsteyen koşar, isteyen Amerikan futbolu oynar. Başka var mı? Bunlar da galiba... Aa oha lan, sadece Amerikan futbolu değil, normal futbol da oynayabiliyorlar. Hatta şöyle yapalım. Şöyle bir yüzme havuzu çocuklara. Lisenin hemen yanına.
About the traffic.
Bütçeyi var ya, bütçenin içinden geçiyor. Güzel oldu sanki. Sanki böyle daha bir anlamlı oldu ama ya. Vay bak bak bak, geliyorlar. Arabalarla falan geliyor. Yani buraya bir tabela lazım. Şimdi mesela gelip bu okul müdürünü uyarmam lazım. Yani burada bir yüzmeyiniz tabelası lazım. 2, 4, 6 masa var. Ay 6 lan. Çocuğum ne yapıyorsun sen burada? Lan tersine oturmuşsun. Başka bir öğrencimiz oturuyor burada. Varsa otomobilleri. Bak bak. Alo alo. Bu ne? Bu ne? Engelli alanına araba park ediyorsun, motor park ediyorsun kardeşim. Bak, okulu mühürletmeyin bana. Yer mi kalmadı lan burada? Ha? Köpek, yer mi kalmadı burada? Park edecek alanın mı kalmadı da sen gelip engelli yerine park ediyorsun he? Köpek seni. Ben bu kızdığım senaryoda buraya engelli yerine engeli olmayan birinin park ettiğini var. Ya senaryoda böyle olmuş. Vay, commercial'lara. High density'ler. Nere burası mesela? Oha! Oha! Oha!
Ofis mi lan bu? Lan nasıl ofis oğlum bu? Oha, The Law and Accounting, hukuk, bilmiyorum bir şey bir şey. Ama buraya high density yakışır ama. Buraya high density yakışır. Vay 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 oğlum, şirketlere bak be. Şehir miydik, belediye miydik lan? Vay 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 be. Çok fazla vayladım. 100 kişiden 35'i, 20'si lise mezunu, 18-19 civarı üniversite, high educated'da ben artık teknik üniversite veya doktora falan diyeceğim. Hani gene eğitim alıyoruz ama ya bir yandan bakar. Oo, bir dakika, bir şeyler tabii. Aa, elektrik darboğaz yapıyor. Sadece merakımdan gerçek. Şuraya bir tren alanı yaparsak ben. Buraya hizmet getirirsek insanlarda bir numaralı hizmetimize hazır mısınız? Oha, iki ne yaptınız lan? Oğlum biz kar ediyoruz lan otobüsten. Oha. Bilet fiyatlarını acaba 10 liraya çıkarttım. Ama gene evet şu an mesela artıdayız. Trafik alanı oluşuyor ya. Ben ya yapma ya. Ya uzun vadede toparlar herhalde bunlar. Oha oğlum senin maliyetin çok. Bunu nereye o zaman? Bunu bir yere yerleştireceğiz yani. Tek geçişli yönü olsun. Tamam mı? Lan ben buraya bu hastaneyi... Yok yok ya, hallolur hallolur, biz yapalım. Herkes de memnun oldu. Hiçbir şeyimiz kalmadı ama artık. Oha. Oğlum helikopter mi çağırabiliyoruz lan? O hadi canım. Vay. Bunları geç ya şimdi. Tabii nereden nereye bir hastane geçişlerinin olması. O yüzden burada yapacağım. Dedim ki hocam bana bir otobüs hattı çek demişim. Otobüs yolunu aldık. Koyduk mu? Ondan sonra ben de dedim ki bir de dedim ki tramvay yolu verin bana. Şimdiki ulaşım bayağı artar. Yani buradan buraya, oradan oraya gitmeniz. Girdiler, dolandılar, buraya geldiler. Buradan sonra biraz içeriden şuradan, buradan geldin, buraya geldin. Hemen şuraya. Buraya geldin. Geçiyorsun hemen şöyle dolandın. Hemen hastanenin önüne bir tane otobüs buradan dolandın. Şimdi buraya gelecek. Buraya geldikten sonra şuraya alacağız. Buradan da eve dönüş. Arada boşluk çok oldu ya. Aramızda hazır ve nazır oldu. Arada ilkokul ve sanayi bölgesinin kullanımı biraz. Burası öyle köydür, kasabadır falan değil. Burası öyle küçük şehirde bazı şeyler zor olur. Öğrenirsiniz zamanla. Neymişsin adın? Kapine. Ordinateur 120 Meadow Lane. Küçük şehir ortamı serttir. Oğlum burası benim şehrimin sınırında. Nasıl? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ulan nasıl olabiliyor oğlum bu? <laughs> Boğulan birini helikopterle kurtarmaya gittin, eyvallah. Bir de suyun altına girdin yani. Ama Küçükşehir Belediyesi'nin hapishaneyi açacağım ve <laughs> özelliği bu olur. Bir sonraki öyle belediye başkanını, hadi üniversiteyi de açtım bakalım. Kütüphane koyarım. Yola buraya böyle geriye doğru giderim. Buradan sadece endüstriye bağlanacak bilmiyorum ben. Dümdüz alan otoban yani girersin. Uzak kalıyor diye mi acaba? Yeni... Ah, olan geliyor. Lan battın mı, daha inşa bile olmamışsın sen. Olsun şükür o yani gerçekten. Ben tramvayı endüstri alanına yapacağım. Aynen tren getireceğim. Ziyade çekmeye başlayacağız. Ulan bitti lan ben yapana kadar yol. Niye bitiyor, ne oluyor? Oh endüstri. Ne yaptık? Darboğaz'da. Dedin ki bizim şehir oh mis.